Bugün en çok sevindiğim şeylerden bir tanesi de gördüğünüz gibi ay çekirdeklerimiz oldu. Bizden önce misafirlerimiz var. Bakın böyle işleme koyulmuş. Bal arısı değil de böyle bal arısı da var. Farklı bir tombik arı da var içinde. Şöyle ben bunları kapıdan girişe kadar şöyle dikmiştim. Şöyle gösterirsem daha iyi görünecek. Artık bu hafta hem boyları <laughs> uzamış hem de çiçekleri açmış. Geçen hafta böyle tomurcuklardı. Acaba açtılar mı falan diye çok merak etmiştim. Görünce böyle şey oldum yani, böyle kapıdan yani dışarıdan gelirken görünüyorlar arkadan. Yani bayağı bir mutlu bir şekilde ay çekirdeklerim açmış diye sevinçle böyle koşarak geldim. Yani bunları dört gözle bekliyorduk arkadaşlar kısacası. Ay çok güzel görünüyorlar ya. Çok seviyorum ay çekirdeklerini. Bakın bu daha tomurcuk. Tomurcukken bile çok güzel. Şöyle şunların esmesi. Şöyle kapıya doğru. Boydan boya. Hem mısır diktik. Arka tarafında bostanlarımız var. Burada artık yarısını biz yeriz. Yarısını kuşlar yer. Yarısını arılar. Paylaşacağız. Doğanın kanunu bu arkadaşlar. Paylaşmadan hiçbir şey olmuyor. Arkadaşlar şuna baksanıza, görüntüsü nasıl. İçine böyle nasıl gömülmüş böyle. Ben bunların böyle kocaman kocaman kafalı oluyorlar ya. Çok seviyordum o yüzden. Ay şuna bakın arkadaşlar. Görünebiliyor mu bilmiyorum ama şöyle arılar, tombik arılar var hep. Allah'ım herkese olmayan herkese nasip etsin arkadaşlar. Gerçekten hep bunu diliyorum. Hep bunu söylüyorum videolarımda. Çünkü yıllarca ben de böyle hep bir bahçem olsun. Bahçede böyle çiçeklerim olsun. Meyveler olsun. Ne bileyim böyle küçük az da olsa bir şeylerimiz olsun istiyordum. Allah sonunda nasip etti. Gerçekten bir şeyi çok isteyince oluyor. Gerçekten yıllarca istedim ve bunun için de çabaladım yani. Böyle hani havadan gelmedi yani. Gerçekten çabaladım. Hem çalışma olarak hem bütçe olarak gerçekten çabaladım. Ve seni yakaladım. Çok güzel görünmüyor mu arkadaşlar? Hem çalışmak hem mücadele etmek, çok istemek, gerçekten bunların hepsi, bir de araştırmacı olmak, bunların hepsi bir araya gelince oluyor arkadaşlar. Şimdi size bir de şeyi göstereyim. Bakın şöyle gösterince boydan boya. Şurada da bostanlarımız var. Artık ne bostanı bilmiyorum. Çoğu kavun olmuşsa gerek. Bunlar da yok da şurada bir yerde görmüştüm. Sabah gelince baktım.
Evet, gördüm. Bunlar sarı kabaklar, sarı kavunlar pardon. Kabak, kavun, karpuz hepsi karışıyor artık. Şeysini ayırmıştım, tohumunu. Onları böyle ayrı ayrı yazmıştım. Kırk ağaç kavunumuz vardı. Böyle sarı kavunlar vardı. Böyle bal gibiydi. Onlardan mı bakalım büyüdükçe göreceğiz. Şurada da var. Şöyle bakın. Ne demişler? Bostan yata yata büyürmüş. İşte bunlar da yata yata büyüyecek arkadaşlar. Kabaklarımız olmuş. Şuralarda da artık yavaş yavaş mahsullerimiz olmaya başladı arkadaşlar. Gerçekten öyle yani. Böyle gidiyor işte. Mısırlar, kabaklar derken hepsi. Biraz sonra da mısırlarımızdan biraz koparacağım da henüz daha için nasıl olduğunu bilmiyorum. Aysun abla biraz olmuştur belki demişti ama bize ha, olmuş arkadaşlar, çok güzel görünüyor. Bunlar eski köy mısırlarından. O yüzden böyle boyları kısa. Hani böyle devasa boyda değiller. Ama güzeller yani. Evet, biraz hava serinlesin de artık onları o zaman yolacağım. Şu an gerçekten sıcak. Bakın bizim barbunyalarımızı topladık ya. Bu da Aysun ablanın barbunyaları arkadaşlar. Onlarınki de artık olmaya başladı maşallah. Şöyle boydan boya onların şurası. Burası bamyalarımız. Şöyle artık bamyalar da olmaya yüz tuttu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle aralarında artık bir sürü bamyalarımız var. Nasıl göstereyim size şöyle. Görünüyor mu bilmiyorum ama ben de ışıktan çok göremiyorum arkadaşlar. Oo maşallah maşallah nasıl büyümüş. Büyümüşler, bunlar toplanacak. Böyle. Aynen.
Kırlangıç o. Ama bak kırlangıç göremedim. Orada var mı acaba?
Valla ben bir sürü ekmiştim ama şuradaki olabilir. Bak şurada var.
Ha şeyden diyorum. Kırlangıcın şeyi belli ya bak. Yaprak şekli.
Daha yuvarlak.
Yani. Ha bak şurada var meyve gördüm. Bak.
Tamam, şuradaki de cırlangıç o zaman aynısı. Öyle.
Haftaya alırız ama meyve.
Aynen arkadaşlar, barbunyalarımızı topladık. Şöyle yarım kovadan falan 2 kilo kadar geldi. Yanında da kornişon turşularımız var. Salatalıklarımız daha <laughs> doğrusu. Biz tabii geç geldiğimiz için birazcık büyümüşler. Bunlar biliyorsunuz 2 güne bir toplanması gerekiyor. Böyle artık yavaş yavaş alıyoruz mahsullerimizi. Şimdi biraz sonra fasulyelerimiz var. Onları toplayacağım. Mısır toplayacağım. Bamyamız var. Bir de börülcemiz var. Onları da artık biraz hava serinlesin öyle toplayacağım. Gerçekten sıcak yani, esiyor gibi görünse de sıcağın altına girdiğin zaman onun etkisini hissedebiliyorsunuz.
Arkadaşlar fasulyelerimiz de böyle. Nedense bu sene böyle küçük küçük fasulyeler arkadaşlar. Sıcaktan mı olmuyor bilmiyorum. Baksanıza şöyle kısa, uzun değil. Halbuki geçen seneki tohumlarından ektim ben bunu ama bilemedim. Geçen sene nasıl güzeldi, böyle uzun uzundu. Acaba diyorum hani havalar çok sıcak olduğundan da olmuyor olabilir. Çünkü fasulyeleri hep yaylalardan getiriyorlar. Çok güzel oluyor böyle. Su gibi derler ya, gerçekten öyleler yani. Ama bizim buradakiler biraz böyle küçük ya da hava serinleyince mi olacak? Bilemedim yani. Şöyle şöyle. Ha yine olmuşlar mı? Olmuşlar ama böyle çok da var üstünde aslında ama sıcaktan olamıyormuş gibi geliyor bana. Çünkü gerçekten sıcak arkadaşlar. Sebzelerin bazıları kurumuş bile köylerde. Şöyle boydan boya bakacağız. Zaten o enli fasulyelerimiz falan olmamış da. Muhtemelen havalar serinleyince çok daha güzel olacak diye düşünüyorum. Bakalım.
Ne yapayım? Evet.
Hadi bakalım çekelim domateslerimizi.
Denizli'nin hediyesi bu senin.
Oo, maşallah. Neredeydi benim o baktığım domates?
Orada vallahi.
Şurada bak şurada.
Onun fidesini istiyor adam.
Oo, çok güzel gerçekten.
Vallahi.
Bir de
İyi, bunu almayalım bari.
Ama maşallah. Yani.
İyi kız.
Çok güzelmiş bu.
Yengem güzel domates vermiş, benim haberim yok.
Vallahi güzel ya, çok güzel.
Gerçekten çok güzelmiş.
Sen şuna baksana yenge.
Ben bunlara bakmadım daha böyle bak. Ha bak bu işte.
Ona bak, ona bak. Bak gel.
Ha iyi.
Gel bak gel. Ona bak.
Ha iyi yengem iyi.
Evet.
Ama çürümesin bunlar.
Ama koparırsınız ha.
Aman ha vallahi nazar ettirme bize.
Şöyle edelim. Yatmış ya burada bak.
Bak bak bak.
Onlar toprak şey yapalım.
Şu yapmış.
Yenge.
Sen de yapmış.
Dur dur fazla hızlı.
Şöyle mi yapalım?
Ha öyle etmeyelim, öyle edelim.
Hasan fazla yapma.
Ha.
Dur. Heh.
Dur çapaya getirelim Aysun abla.
Al gel çapaya getir bakayım.
Çapaya gel bakayım.
Dur.
Bu da içini çürüyecek Hasan.
Akşam güneşi aşıyor derler ya, işte öyle. Ay şunun güzelliğine bakın ya. İnsanın ayrılası gelmiyor. <laughs> Çok güzel.
Filiz Hanım, hadi Filiz Hanım.
Gel akşam azan yok bile. Kardeş gibi oluruz pek olsun. Ablam dokunuyor, ne diyor? Dedim hep duruyor, dedim hep duruyor. Anam ondan iyi vallahi. Anam şaşkın derken babam demez.
Şşt, gelin bakayım, ne güzel geliyorlar.